Şehirleri de demokrasiyi
İtalya'nın Floransa Belediyesi, kentte yapılması planlanan Büyüyen ve Gelişen Şehirler Belediye Başkanlarıyla buluşma toplantısını Ekrem İmamoğlu için İstanbul'a taşıdı.
temsil ediyor. Davranan az önce ifade ettiğim bütün belediye başkanlarına dayanışıyoruz bizler seslerine.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Saraçhane'deki binasında yapılan toplantıya Floransa, Atina, Hannover Belediye Başkanları bizzat katıldı. Toplantıya ayrıca Paris Belediye Başkanı Yazılı, Utrecht, Linz ve Hamburg Belediye Başkanları da video mesaj yolladı.
Of democracy.
Toplantıda Avrupalı belediye başkanları Türkiye ve Türk yargısını hedef aldı. Atina Belediye Başkanı Kostas Bakoyannis provokatif sözler sarf etti. İmamoğlu'na antidemokratik sansür uygulandığını öne süren Bakoyannis, bu Türkiye'nin hukuk sisteminin Avrupa'dan görünen halidir ifadelerini kullandı.
Bizler büyük laflar etmeye değil, Ekrem İmamoğlu'na desteğimizi tek yürek olarak ifade etmeye geldik. İmamoğlu'na uygulanan antidemokratik sansür, Türkiye'nin hukuk sisteminin Avrupa'dan görünen halidir. Kınıyoruz. Bugün iki kez seçilen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı sansürleniyorsa, yarın Türkiye'de demokrasiye ne olacak? Vatandaşlar için şafak vakti ne zaman?
Torture and death penalty.
Yunan basını da destek toplantısını ön sıralardan servis etti. Kathimerini gazetesi Atina Belediye Başkanı Bakoyannis'in İmamoğlu'yla sarıldığı bir fotoğrafı paylaştı.
Bu dava adalet davası.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Yüksek Seçim Kurulu üyelerine hakaret ettiği gerekçesiyle 2 yıl 7 ay 15 gün hapiste cezalandırılmasına hükmedilmişti.
Hemşeriniz, bir kardeşiniz olarak.